Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gameist'te Payday 2'nin 6. videosunu çekiyoruz. Yanımda Atmos var, Barlep var. Ne haber gençler?
İyi, ne yapalım?
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün Diamond Store mu?
Evet.
Diamond. Diamond'a merak saldık bu sefer de.
Kuyumcu.
Stealth yapmayacağız.
Evet.
Yani stealth yapıp da <laughs> ezikliğimizi göstermenin bir mantığı olmaz.
Hayır, yapamıyoruz yani.
Evet.
Yani daha
Kolay olmuyor arkadaşlar. Oyun göründüğü gibi değil.
<laughs> yani overkill falan yapmak her baba yiğidin hakkı değil.
Death Wish zaten en zoru.
Direkt dalsak ne olur ki? Zaten stealth yapmayacağız.
Yok ya, yok ya. O kadar da sorumsuz olmayalım. Bir yere kadar şey yap.
<laughs> O kadar da sorumsuz olmuyor.
O kadar değil yani.
O zaman gelin şuradan girelim.
Sonra buldozerle falan geliyor. <laughs> Sıkıntı yani.
6 tane şey. Aa, burada kapı yok.
Oha, harbiden. Normalde bu
O zaman yukarıdan girelim.
evet yalnız kadın.
Merhaba bayan.
Şey yapmadı. Öyle.
Biz gayet normal insanlarız bayağı.
Sen biri maskeyi taksın.
Kim, ben mi?
Maskeyi taksın, kapıyı açsın, ben de buradakileri alayım.
Hemen taktım.
Aa, bir dakika adamlar. Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Tamam, sıkıntı yok, ben alıyorum bunları.
Ali arkada adam var.
Alın onu, siz alın, ona yetişemem.
Geber pislik herif. Ya dur direkt ellerini bağlayayım.
Stealth yapabilir miyiz bilmiyorum ama kim gördü ya?
Kapıyı açtım. Kamera mı var burada?
Şunu bağlayın ya. Tamam.
İki tane aynı kadın var yani. Aynı sütçünün kızları bunlar galiba.
Hayır.
<laughs> Hakikaten ha.
<laughs> Aynı sütçünün kızları. Eller aşağı dedim.
Gençler.
Lanet olası yankiler.
İnşallah buradakileri görmez birileri. Kapıyı açtın mı Arman?
Evet. Yukarı gelin.
Arman arkanda güvenlik görevlisi.
Aa, ooo. Ben galiba detect oldum.
Cevapla onu, cevapla.
A lot of interference on the line.
Hadi girelim.
Don't worry, I got it under control. Everything's fine.
Aldın mı? Kim gördü ya?
Aldım.
Kamera gördü.
Kamera değil.
Oo tamam. Geçmiş olsun gençler. Dal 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 dal.
Ha tamam.
Oo, sıkıntı ya.
Dalın dalın dalın.
Bir de burası çok şey.
Oo oo oo.
Kadın ne bekliyor?
Çantaları nereye koyalım?
Ya şimdi doldur çantaları, bir yere koymamıza şu anlık gerek yok da.
Ben
Doldurabildiğin kadar doldur şimdi.
yukarı koydum ben. Merdivenlerin oraya.
Tamam tamam.
Umarım kimse almaz.
Siz buraları kırdınız mı? John Wick tam olarak ne işe yarıyor?
Bir şey yapmıyor ya o.
Bir dakika. Şimdi şuraları alalım. Oo, flash attılar.
Geldiler mi?
Flash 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 flash. Gelmediler de. Çok pis. Yo, gelmiş mi? Gelmişler. Siz alın onları. Kim vuruyor ya? Şunu bir alın artık.
Hmm.
Tamam ya, bayağı aldık.
Nereye kursam acaba? Nerede araba? Oo, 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 gençler sıkıntı, gençler sıkıntı.
Öyle artık. Oha, o ne be? O ne yaptı öyle ya?
Ne oldu?
Birden üstüme atladı psikopat.
Evet, onu diyorum. O.
Her şeyi aldık.
Abi, şuraya kursam aslında.
Kursana oraya bir dene.
Evet.
Oo, temiz.
<laughs> Evet.
Tamam, kendi haline bırakalım onu.
Sıkıntı yok. Şuraya da kurdum bir tane.
Şimdi bir dakika.
Tamamdır.
Allah kameranın belasını.
Bardak.
Şu kameralardan ne çektik ya.
Evet. Ben kendim.
Oha, arkadakini de alıyor. Abi çok sevdim ben ya.
Arkası için hiç endişelenmeyin arkadaşlar. Sentry Gun'lar bayağı iyi iş çıkarıyor.
Arka temiz. Arka çok temiz de biz kaç tane çantamız var şu an, bir dakika. 6 çantamız var mı?
Bayağı var.
6 çantamız var herhalde. 1, 2, 3, 4, 5. Oo, bayağı var ya. Yalnız Kuarlep düştü.
O flash.
Atmut gel bu tarafa. Şimdi bir dakika.
Değil ben ya.
Bir dakika. <laughs> Kuarlep gitti. Bir dakika, bizim bunları nereye taşımamız lazım ya? Ben onu anlayamadım.
Bu
Atmut.
yani,
Ne yapacağız? Söyle.
araba nerede?
İşte ben de onu bilmiyorum.
Ben dışarı çıktım nerede diye. Ya araba herhalde geldiğimiz yerdedir yani. Bir tane arabamız var sonuç olarak.
Ya dışarıda polis kaynıyor da. Bir dakika, ben anlayamadım.
Oha! Oha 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 oha.
Asmut.
O sana saldıran var ya, o psikopat.
Abi. He.
Köşede bekliyor.
Ya abi ne yapacağız?
Korkuyorum.
Hadi şunları taşıyalım bir yere.
Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
Gençler şunları taşıyalım.
Tamam.
Tamam, bence taşıyalım. Çünkü yok o konuda da.
Nereye taşıyalım?
Hangi Ben arka yola bakıyorum.
Bir dakika. Ne dedi adam? Geliyor mu dedi?
Get the bags. Evet, tamam tamam. İçeride kalın, içeride kalın. Araba gelecek.
Şey, şu merdivenin oraya götürelim mi? Şuraya götürelim.
Aa, arabanın gelişini gördüm. Evet, gördüm.
Tamam tamam. Dikran. Biz aşağı atalım, sen al. Dikran.
Yalnız sıkıntı şöyle bir şey var. Adama ihtiyacım var. Orada bir sürü polis var.
Abi o polisleri alacağız, sonra taşıyacağız. Öyle yapacağız. Başka yapacağımız bir şey yok. Öl be. Şu çantaları bir şu merdivenin şeyine taşıyalım. Yalnız çantaları polisler almasın, dikkat edin.
Evet, o sıkıntı oluyor.
O hayvan geldi.
Geldi mi?
Ciddi misin?
Evet. Hayvan geldi. De nerede bilmiyorum. Sen Kuarlep bir dakika. Hadi taşıyalım. Kuarlep.
Heh.
Biz aşağı atalım, sen taşı.
Aşağıdaki, aşağıdaki hayvan dediğim bu mu?
Atmut hemen şunları aşağı atalım. Polisler kaçırmadan taşıyalım hadi.
Tamam, aşağı mı atıyoruz?
Abi kim vuruyor ya? Aşağı at da.
Çok kötü ya.
Acayip kötü hem de. Ya öl artık ya.
Tamam. Hem de öl. Okey.
Çok fazla etrafımız sarıldı.
Abi sürekli birileri vuruyor ya.
Etrafımız sarıldı.
Şu doktor begi al Arman sen.
Nerede?
Buraya koydum. Ne yapacak başka bir şeyim yok.
Aynen Arman öleceksin.
Abi şu polisleri bir temizleyebilirsek aslında. Ya bu psikopat ne yapıyor burada ya?
Abi oha.
Gençler. Taşıdık taşıdık. Taşıyamadık bitti. Hadi.
Arkada
Hadi hadi hadi. Herkes bir çantayı alsın bassın gitsin. Yapacak başka bir şeyimiz yok.
Tamam.
Zaten kamyon hemen yakında, taşıyın hemen. Asmut hemen çantaları taşıyalım. Polis yokken. Hızlı hızlı.
Atıyorum ben. Ali al.
sen
At at at.
Çabuk al.
Siz atın. Ben alıyorum.
ölsen ne ara gitti ya? Hadi.
Atın siz oraya. Attıklarınız şu an bitti mi? Havada kapacağım neredeyse. Bir basket atabilirsin. Allah kahretsin. Neyse orada dursun. Tamam, temiz mi?
Evet evet.
Çantaları toplayın gelin gençler, bitirdik.
Bana kurşun atıyorlar.
Nereden saldırı geliyor ya?
Bana da geliyor çok kötü.
Gençler siz binin, benim canım iyi. Aldım ben hepsini. Tamam koşun. Atlayın kamyona. Yalnız 5. çanta. Heh, oh temiz.
Tamam gitme.
Oh çok güzel, çok güzel,
Tamam.
Güzel.
çok güzel.
Evet.
Tebrik ederim hepinizi. Temiz görevdi.
Oyun böyle oynanıyor arkadaşlar.
Oh vallahi çok güzeldi. Ne kadar geldi, ne kadar gitti.
Of şu çanta bayağı bir şey.
73.
Güzel.
Oldu.
Güzel güzel.
Experience de iyi bir şey gelsin.
Experience da 20 kaç? 20, 21 mi? 22.
22.
Level atladım.
Azıcık.
Ben de.
40 level oldum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kardeşim. Ortadan gidiyorum ya.
Oh en sevdiğim.
Aa maskeyi kaçırdım.
Silah.
Oo maske geldi yine. Bu ne be?
Milspec Scope. Boğa dürbün geldi ha. Oo, The Dripper.
O ne be?
Oh, bugünlük Payday'in videonun sonuna geldik arkadaşlar. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Heyecandan hiç konuşamadım.
Klasik yorum bırakın. Bir de bizi şu buldozerle indirmeni bir çözün.
<laughs> Aynen.
Allah rızası için.
Buldozerlerde. <laughs> Allah rızası için buldozerlere yardım edin. Evet.
Yorum bırakın.
Beğenin, paylaşın.
Beğenin, paylaşın.
Abone olun.
Evet, abone olun. Yani hani sonuç olarak izliyorsanız sürekli olarak yeni videolarımız otomatik olarak gelir yani. İyi olur.
Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.